Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES oynuyoruz. Videomuza abone olup like atmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Can Demir'e, Kaiser'e, Egoloşi. Onları tanıyorsanız Allah aşkına paylaşın. Abone olun. Bana abone olun, like atın. Bildirimleri açın. İndirsin.
Hadi indiriyor bakalım.
Evet.
Nasıl?
Ana. Oha. Aha ben bundan çekerim valla. Yok. Parası. Dur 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 dur. Vardı vardı. Ebesini. Durun arkadaşlar. Oha 330 varmış lan. Bir ana ciddisin bunun dursun. Allah'ım inşallah yaman.
Sana
Ah Pedri ya. Git yanımdan. Ve 100 liraya alıyoruz. Git Hamza. Evet arkadaşlar.
Hadi ya deli.
Raphinha.
Arkadaşlar abi deli.
Raphinha geldi. Bakın daha iyi şeyler varsa seçeceğiz.
Deli deli deli.
Ne şöyle yok. Da 300'den. Geç adam yok. Şuna bak bakalım. Hamza git. 214.
Dörtte var da çok kötü bir şey. Evet, Trendyospor gelsin bakayım. Sadece 4 yıldızsa 4 yıldızsa Alexander Chamberlain. 4 Hamza bak git video çekiyorum.
Anne.
Arkadaşlar kardeşim geldi ama onu götüreceğim. Evet, yine Barcelona alacağız. Sonra ben bütün paramı Barcelona'ya verdim. Ben Inter'ciyim. Galatasaraylıyım. <laughs> Bu ne? Son şansım ya. Ya Lewandowski ya Yamal. Allah. Hadi lan, hadi Yamal, hadi Yamal. Aha Yamal. Yok Lewandowski. Ay Yamal geldi. İçeride ışıklar varsa Yamal geldi. Ama aa, Lewandowski geldi ya. Arkadaşlar Lewandowski geldi ama 100 tane daha alacağım ve kendime Lamine Yamal'ı seçeceğim. Tamam, sözleşme gidiyor. Reklam izleyeyim. Ücretsiz, ücretsiz. Can seçmez ya. Evet arkadaşlar, bu mu? Sınırsız çekiliş veriyor. Arkadaşlar neden reklam izliyorum? Çünkü sınırsız çekiliş veriyor. Sizin için reklamı hızlıca getireceğim. Evet arkadaşlar. Reklamı hemen izleyip geldik. Hamza git git. Evet. Sınırsız çekiliş. Aga sınırsız çekiliş mi var valla? Ne? Ya siktir git ya. Ay, yemin ederim ki bıktım ha. Ama yeter diyelim. Takımımıza Alexander Chamberlain getirelim. Chamberlain sen. Chamberlain şeyde oynayabiliyor değil mi? Stones'un yerine. Chamberlain önce. Elif Stones. Gel Stones. Arkadaşlar. Alexander Chamberlain bir gelsin.
80'lik Osimhen'in yerine koyalım. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ama en iyi yerini alıyorum. <laughs> Dur bir dakika. Seviyorum ama burada
Bobrini Cocosini. Chimpanzini Bananini.
Pedri.
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
Pedri buraya koyalım. Sağ bek.
Tralalero, tralala.
Sağ bek güçlendirip koyalım.
Ballerina Cappuccina. Chimpanzini Bananini. Ballerina Cappuccina.
Ara sıra Kaan'la değiştirsin valla. Gösterdi Orkun'un yerini aldı.
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Chimpanzini Bananini. Ballerina Cappuccina. Chimpanzini Bananini. Ballerina Cappuccina. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Ballerina Cappuccina. Tralalero, tralala. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo. Tralalero, tralala.
Valla ara sıra koyarım.
Ballerina Cappuccina. Chimpanzini Bananini. Ballerina Cappuccina.
Evet. Konuşmuyorum ama YZ bir YZ alın.
Boneca Ambalabu.
Oo, 9. Klasman.
Chimpanzini Bananini.
Arkadaşlar bu arada adınızı yazabilirsiniz. Benle gelebilirsiniz maça. Tabii siz büyük büyük kendilerinden de yenebilirsiniz inşallah.
Frigo Camelo.
Ben Türkiye'yim aga. İzlenecek olan insan öyle kolay.
Frigo Camelo.
<laughs>
Tung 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 Frigo Camelo.
Evet. Nasıl?
Chimpanzini Bananini.
Ve direkt dakika bir gol bir. 9. klasman kolay.
Frigo Camelo. Chimpanzini Bananini.
Aha Messi. Verdi Mbappe geçme. Ama Mbappe neden öyle her yerde oynuyor?
Tralalero. Tralala.
Allah Allah. Aha Pedri kap Pedri.
Frigo Camelo. Tralalero. Tralala.
Pedri Türkiye milli takımını oynuyor. Pedri gol Didier Drogba.
Ballerina Cappuccina. Chimpanzini Bananini.
Hı.
Chimpanzini Bananini. Bobrini Cocosini Tralalero. Tralala. Ballerina Cappuccina. Ballerina Frigo Camelo.
Türkiye 2-0 önde Barcelona karşı.
Chimpanzini Bananini. Boneca Ambalabu.
Messi.
Frigo Camelo.
Oh, Donnarumma.
Ballerina Cappuccina.
La bak kadar seçim.
Ballerina Cappuccina.
Hadi başlayalım.
Bobrini Cocosini.
Messi. Oh! Kornerden kaleye.
Chimpanzini Bananini.
Chimpanzini bananini. Boneca Ambalabu.
Ama çok kasıyor.
Tralalero, tralala.
Oğlum bu ne, çok kasıyor.
Chimpanzini bananini.
CPC çok diyor. Evet, elinde bu.
Tum tum sahur. Boneca Ambalabu.
Ana, ana hayır. Aga. Arkadaşlar bu maçtan sonra videomuzu bitirecek. Bugünlük videomuz bu kadar kısa olacak. Hayır. Arkadaşlar şu an deprem oluyor. 3.0 deprem oldu Türkiye'de.
Bobrini Cocosini.
Bildirim de geldi annemin telefonu.
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
Evet arkadaşlar, videolarım biraz kötü olabilir ama sizler bu güzel videolara abone olup like atmayı unutmayın. Oo arkadaşlar bakın. Bu gol mükemmel.
Frigo Camelo.
Gelirim.
Tamam hadi.
Nasıl soktu? 4-0'lar dakika 39.
Frigo Camelo.
Bu ne lan, Federico Valverde Barcelona'da. Stones. Mbappe.
Chimpanzini bananini.
Aha.
Boneca Ambalabu.
Drogba.
Ballerina Cappuccina.
Drogba. <laughs> Torreira'ya bırak.
Frigo Camelo. Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Torreira. Baktı. Gol. Mükemmel bir şut gol. İlk yarı bitmeden 5-0 oldu. 6 mı lan? Yok 5-5.
Tralala.
5 artı 4 ve maç bitti. Allah ön plana Chamberlain'i falan alacağım ya.
Frigo Camelo.
Chamberlain. Onun yerine girsin bir.
Ballerina Cappuccina.
Gir lan sen onun yerine bakayım ya. Tamam.
Aa, geç içeri. Ver Lewandowski Raphinha'ya. Raphinha Donnarumma'yı sever. Oy! Allah! Dar açıda oğlum, o nasıl bir dar açı lan? Oh, hazır. Şu açıya bak. 0-0'lık açı. 360. Hadi Lewandowski kaptı. Verdi Messi'ye. Çok kötü bir pas. Ama Messi tabii ki de onu alacak.
Ballerina Cappuccina.
Messi.
Tralalero.
Hadi Lucas Torreira. Verdi pası Messi. Messi'den Raphinha'ya. Raphinha, Raphinha, Raphinha. Dakika 52, 7-0.
Ballerina Camelo.
Raphinha sen nesin be? O yüzden Raphinha'yı çok seviyorum ha. Haydi lan. Hala Madrid'im.
Boneca Ambalabu.
Of Kaan dün göster maçında ne gol attı ya. O yüzden Kaan güzel getirdi ama gerisine getiremedi. Chamberlain, Lewandowski, Lewandowski, Messi, Raphinha koşuyor. Raphinha.
Ballerina Cappuccina. Tralalero. Tralala.
Tralalero.
Chimpanzini Bananini.
Aha. Kaptı ama Valverde. Eren Arnold'dan alır mı, aldı. Şimdi Eren Chamberlain'e mükemmel pas, Chamberlain. Messi. Messi, Lewandowski. Chamberlain. Raphinha, Raphinha kaleci.
Ballerina Cappuccina. Frigo Camelo.
Tam da Chamberlain'e doğru, Chamberlain, Donnarumma.
Chimpanzini Bananini.
Oğlum video kısa olacaktı değil mi? 20 dakikalık falan oldu. Aha Raphinha, Raphinha, Raphinha. Of, 8-0. Raphinha Barcelona karşı ne yaptı lan? Aha.
Tralalero. Tralala.
Kalede bir de Donnarumma var ya. Barcelona oradan ekstra kurtarışlar alırdı. Tam tersi ekstra goller yiyor.
Cappuccino.
Lucas Torreira, haydi adamsın. Torreira. Oğlum ben ne güzel gidecektim lan Torreira'yla.
Ben
Aha Messi, Pedri'den
Ballerina
ballerina cappuccino.
Torreira. Torreira. Torreira.
Bombardiro Crocodilo.
Ama abi babacıyla krokodila dedi.
Oğlum Torreira hep kapıp gol attı lan.
Tövbe tövbe.
Aha.
Ben bunda babacıyla krokodila cappuccino.
Saçma mı bizim onların?
Ben iyi bir arkadaşlar.
Evet.
Chimpanzini Bananini.
Kazanı bana. Ama arkadaşlar bacını bana diyor ya yazmış ya.
Oğlum bu ne lan?
Boneca Ambalabu.
Hamza sallama koltuğu, altımı ediyorum.
Baba sallama
Lewandowski. Lewandowski.
Sanırım. Bacını koydum ama.
Ohoho. İmkansız bir gol. Evet. Sakiniz, sakiniz deprem. Sakiniz. Siz hissetmemiş olabilirsiniz ama ben hissediyorum arkadaşlar. Çünkü bildirimler geliyor. Bir nokta olunca da hatta bütün depremler.
Şuraya
Bobrini Cocosini.
Torreira gidiyor. Torreira, Torreira, Torreira.
Tralala.
Alexander Chamberlain. Chamberlain.
Obrigado.
Phil Foden kaptırdı şimdi. Torreira da Chamberlain. Chamberlain. Rafinha. Oraya en yakın. Maç bitti. Hepinize arkadaşlar görüşürüz. Aa gitmedi lan.